Abi atlayacak galiba. Bırakırlar.
Bunlar hareketli sistemler, onlarca yılda oluşan sistem özelliği gösteriyorlar. Çok zor oluşuyorlar. Bununla birlikte yapılan insan müdahaleleriyle çok çabuk bozulabilir. Bu yüzden bizim böyle hassas sistemleri korumamız lazım. Bunları günlük amaçlar için ya da özel amaçlar için sıklıkla kullandığımız zaman bunların doğal yapısında bozulmalar meydana gelecektir. Ve bunların tekrar oluşması için belki onlarca ya da daha uzun süreler gerekecektir. Bu yüzden bize düşen milli parkların belirlediği kullanma kurallarına uymamız lazım. Burayı günlük amaçlarla kullanmak oldukça riskli ve buralara yapılan çeşitli müdahaleler var. Sopalarla olsun, küreklerle olsun ya da ona benzer araçlarla olsun müdahaleler bunların çok hassas olan yapısını bozmakta ve dağılmasına neden olmaktadır. Bize düşen tüm vatandaşların görevidir. Çevreyi koruma görevimiz vardır. Niye? Çünkü bizim bunları çocuklarımıza, torunlarımıza teslim etme mecburiyetimiz var. Böyle özel sistemler dünyanın pek çok yerinde var ve ülkemizde de var. Ve biz bu alanları iyi biçimde ve dikkatlice kullanmamız lazım. Orman Bakanlığı'nın ve buna bağlı milli parkların oluşturduğu kullanma yöntemlerini harfiyen uymamız lazım. Ve bunlara uyulmadığı müddetçe bunları çok kısa sürede kaybederiz. O yüzden Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün kullanmayı önerdiği kuralları harfiyen yerine getirmemiz lazım. Vatandaş olarak, yöneticiler olarak ya da o bölgeye gelen insanlar olarak herkesin bu hassas ve çabucak bozulabilir alanları korumakla yükümlülüğümüz var. Böylesine zenginlikler dünyada çok nadir bulunur. Bunları koruma mecburiyetimiz var. Bu yüzden hepimiz sorumluluk almalıyız. Buraları kullananların belirlenmiş olan yönetmeliklere uymaları lazım ya da buraları daha az kullanmaları gerekmektedir. Ben insanlarımızın çevreyi, canlıları koruyacağını düşünüyorum. Kendini bilmezler çıkabilir ama onlara yapılacak uyarılarla onların da aynı hassasiyeti göstereceğini umuyorum ya da diliyorum. Çünkü bu bizim görevimiz.
Almanya'dan geliyorum. Bir doğa harikası, onun için geldik, görmek istedik. Yüzen Adaya ilk defa geliyorum. Çok güzel, çok beğendik. Çocuklarla geldik, eşimle geldim. Tavsiye ederim herkese.
Solhan merkezden geliyorum. Kendim İstanbul'da oturuyorum. Ama mümkünse gelen misafirler için bu kapıyı açık tutsunlar.
Herkes gelsinler.
Yani bizim Doğu'nun en güzel yeri paylaşılsın. Paylaşılsın ki herkes buraya gelsin.